Merhaba sevgili izleyicilerim. Bir programda daha sizlerle birlikteyim. Bazen birçok şeyi istiyoruz, dileklerimiz oluyor, isteklerimiz oluyor, hayallerimiz oluyor. Bazen bunlara ulaşmakta başarısız oluyoruz. Bilinçaltında inançlarımız ile, kendimize olan inançlarımız ile isteklerimiz, dileklerimiz çatışmaması lazım. Yani her ikisi de aynı doğrultuda olması lazım. Bazen dileklerimizin, hayallerimizin çoğunun veya hedeflerimizin yarıda kaldığı, sonuca ulaşmadığını şahit oluruz. Belki de kendi kendimizi sabote ediyor olabiliriz. Mesela bir şey yapacağım derken şunu şöyle yapacağım diyorsunuz, bir hedef koyuyorsunuz fakat iç sesiniz diyor sen onu yapamazsın ki, sen onda başarılı olamazsın ki, daha önce başarısız olmuştun. Eğer iç sesiniz böyle dediği zaman bilinçaltınız onu algılayarak sizin o hedefe doğru motivasyonunuzu engeller, motive olmanıza motive olmanızın önüne geçer. Çünkü bilinçaltınızda sizin onu başaracağınıza olan inancınızı görmesi lazım. Siz inandığınız zaman motivasyon harekete geçer, bir motive olursunuz, bir itici güç oluşur arkanızda. İsteğimizin olmasını engelleyen daha güçlü bir kök inancımız olabilir. Ta çocukluktaki yaşantılarımızdan bize gelen işte bizde değersizlik duygusunun oluşmasına sebep olan kök inançlar olabilir. Özgüven eksikliği, kendini değerli hissetmeme gibi kök inançlar bizim daha sonra hedeflerimize yönelik çalışmamızda da bizi içeriden sabote eder. Bu durumda bu inancın etki edeceği hiçbir isteğimiz gerçekleşme aşamasına gelemez. Bundan önce isteğimiz veya hedefimiz veya hayalimiz her neyse bu kendi potansiyelimize ve iş yapabilme gücümüze uygun olmalıdır. Yani bunu bir hedeflediğimiz zaman bunu yapabilecek potansiyeli kendimizde hissetmeliyiz. Ve kendimizi ben bunu yapabilirim, başarabilirim, buna gücüm yeter şeklinde motive edici cümlelerle iç sesimizi harekete geçirmeliyiz. Yani ikisi birbiriyle çelişmeyecek. Bilinç düzeyindeki isteklerle bilinç altındaki bu kök inançlar birbirleriyle çelişmemelidir. Bu kök inanç istediğinizin gerçekleşemeyeceğine dair şüphe uyandırır. Bir şüphe durumunda da var olan motivasyonunuzu yitirirsiniz. Bundan bir şey yapıyorsanız bunu yapabileceğinizden şüphe, kendiniz için şüpheye düşmeyin.
Yoksa siz tam yaklaşmışken her şey bir anda mahvolabilir. Mesela sınavda başarılı olmak istiyorum. Evet, herkes bu cümleyi kurabilir. Ama bunu içeriden de iç sesin buna inanmalı. Sınavda başarılı olmak istiyorum. Sınavda iç sesin işte şunları şunları yapabilirsin, şunları hiç yapamazsın, şu dersleri de yetersizsin, sürekli olumsuz bir bildirim varsa o başarılı olma hedefine ulaşacak motivasyonu kendinde bulamazsın. Bunun yerine nedir? Başarılı olacağım, şunları şunları yapabilirim, şunları şunları da geliştirebilirim, o noktaya getirebilirim. Bu yönde bir motivasyon içinde olmalı ve her gün bu yolda ilerlemelisin. Bazen diyor işte nasıl cümleler, beni olduğum gibi kabul edecek birisini istiyorum gibi. Olduğum gibiden kastın ne? Orayı olduğum gibi ne çiziyoruz mesela? Eğer sen kendini çok değerli görmüyorsan, işte bir sürü olumsuz özelliklerin olduğunu düşünüyorsan, bunun gibi şeyler varsa olduğum gibi olumsuz bir kalıp oluşturuyor. Nedir? Negatif bir enerji, negatif bir frekans yaratıyorsun burada. Bunu diğer insanların bilinçaltı algılar. Öncelikle insan kendini sevmeli, kendisini olumsuz özellikleri değiştirilebilecek özellikler bir, iki geliştirilebilecek özellikler olarak ayırmalı. Olumsuz insanların hoşuna gitmeyecek özellikleri varsa ben bunları yenileriyle değiştirebilirim. Kişisel gelişim süreci zaten bunları bu aşamaları içeriyor. İkincisi geliştirme. Yetersiz olduğu iletişim olur, diğer beceriler olur. Yetersiz olduğu alanlar varsa ben bunları geliştirebilirim. Kendisine bunu söyleyebiliyorsa bunları, yani şu an yetersiz olduğu alanlar olması bir olumsuzluk değildir kişi için. Bunlar gelişmeye açık, gelişmeye, değiştirilmeye açık alanlardır. Kişisel gelişim alanıdır. Zaten her birimizde bu alanlar vardır. Bunların olması normaldir. Bunun dışında olumlu özellikleri kişi farkında olmalı. Kendisinde olan olumlu özellikleri, geliştirmiş olduğu özellikleri ve bu noktadan kendisine bir sevgisi oluşması lazım. Kendisini seven insan, içinde sevgi oluşan insan dışarıya da sevgi enerjisi gönderir ve diğer insanlar da bunu fark eder.
Evet. Çünkü bilinç düzeyinde fark etmese bile bilinçaltı düzeyde insanlar birbirlerindeki pozitif ya da negatif enerjileri fark edebiliyor. Dünyaya verebileceğimiz en büyük hediye kendi değişimimizdir. İnsanın zaten bu evrende mutlak olarak değiştirebileceği tek şey aslında nedir? Kendisidir. İşe o yüzden kendimizle başlamalıyız. Yani diğerlerini eleştirmek yerine önce kendimizi bir eleştiriye tabi tutup işte değiştirilmesi ve geliştirilmesi gereken alanlarımız, özelliklerimiz nelerdir? Bunlar üzerinde kafa yormalıyız. Eğer dünyadaki acılarla savaşmazsak, değişmezsek, bunları daha iyi bir dünya yaratmak için kendimizde bir çaba göstermezsek, ne içimizdeki ne dışarıdaki karanlığı yok edemeyiz. Artırılmış kötülük, negatiflik en sonunda insanların kendi bireysel olarak da ya da daha geniş ölçüde başına kötü işler getirir. Bize dokunmadıkça sorun yok deyip kötü olayları görmezden, duymazdan gelmemeliyiz. Elimiz yettiğince faydalı olmaya çalışmalıyız. Yani sadece kendimiz için değil, aslında bu dünyada yaşayan her canlı için yaşamalıyız, yaşamına saygı duymalıyız. Bir de konuşmalarımıza geçersek, konuşmalarımızda, insanlarla konuşmalarımızda sen ben dili oluyor. Sen ben diline dikkat edin. Sen beni üzüyorsun yerine sen böyle yaptığın için ben üzülüyorum. Daha etkili oluyor. Karşınızdaki kişide bir empati gelişmesini sağlıyor. Sen şeklinde yaptığınız zaman sen şunu yapıyorsun, sen böylesin dediğiniz zaman kişi onu saldırı gibi algılıyor. Kendi kişiliğine saldırı gibi algılıyor. Savunma sistemleri harekete geçebilir burada. Halbuki ben dili sen şöyle yaptığın için ben böyle hissediyorum şeklinde söylerseniz nedir? O sizi anlamaya çalışacaktır. Sizin duygularınızı anlamaya çalışacaktır. Empati kurmaya çalışacaktır. Yani ne hissettiğimiz duygularımızı ben diliyle iletmek karşımızdaki kişiye daha etkili oluyor. Bir de sözlerimizle ilgili çokça söylenen olmamasını istemediğimiz şeyleri dile getiriyoruz genelde. Başarısız olmak istemiyorum.
Beyin o m, mak, olumsuzluk ekini algılamıyor. Başarısız ol kökünü algılıyor. Bu da onun vurgu onun üzerinde, odak onun üzerinde oluyor. İşte hayal kırıklığı yaşamak istemiyorum. Olumsuzu vurguluyoruz. Bunun yerine daha çok olumluyu vurgulayan bir dil geliştirmeliyiz. İşte başarılı olmak istiyorum. Her şeyin yolunda gitmesini istiyorum. İşte sağlıklı yaşamaya devam etmek istiyorum şeklinde. Bir sonraki konuşmamızla ilgili dikkat edeceğimiz nokta, ben nokta nokta yapamam. Olumsuz kalıbın, bu kalıbı kullandığınız her sözcükte bilinçaltı sizi onaylayacaktır. Ben iyi yemek yapamam. Aa diyor bilinçaltı. Bilinç iyi yemek yapamıyor. O yüzden iyi yemeğe, başarılı olmaya bu konuda odaklanmıyor. Tam tersine başarısız olmakta odaklanıyor. Yani sorun yok. Zaten nasıl olsa iyi yemek yapamam diye kendini inandırmış. Bunun için tersine çalışmanın bir anlamı yok. Yapacağı varsa da yapamıyor bu şekilde inandığı zaman. Ben cesaret edemem, ben korkarım diye bir şeye yaklaşırsanız, korkmayacağınız varsa da bilinçaltı diyor, bilinç bundan korkuyor, o zaman korku duygusunu çalıştırıyor. Ya da ben teknolojiden hiç anlamam. Bilinçaltı ne diyor? Bilinç bu teknolojik şeylerden hiç anlamıyor. Hiç bunu öğrenmeye, geliştirmeye gerek yok, çaba göstermeye gerek yok. Böyle kalsın. İşte bunları bilerek kendimizi motive edersek daha başarılı oluruz. Olumsuzu değil, olumluyu vurgulayalım. Kendimize de başkasına nasıl olumsuz mesaj vermemiz iyi değilse kendimize de olumsuz mesaj vermeyelim. Olumsuzu, değersizliği eğer kabullenirsek hayatımızda bunların miktarını ve çeşitliliğini artırıp sürekli karşımıza çıkmasını sağlarız. Bununla bu kalıpları mümkün mertebe kullanmayarak, olumlusunu kullanarak mücadele edebiliriz. Bu olumsuzlukla mücadele edip durumu lehimize çevirirsek artık siz bunlar artık sizi bir daha rahatsız edemez. Kendinize güveninizi zedeleyemez. Farkındalık, insanlarla konuşurken farkındalıkla dinleyin. Farkındalıkla dinlemek nasıl bir şey?
Birisi size negatif yükleme mi yapıyor? Bazen elektrik yüklüyoruz ya. Bazıları pozitif yüklüyor, bazıları da negatif yüklüyor size. Karşınızdaki kişi negatif enerji mi yüklüyor size? Bunun farkında olur. Negatifi düşündüğün zaman farkındayım. Negatif enerji geliyor, olumsuz konuşuyor. Benim <clears throat> zihnimi olumsuz düşüncelerle doldurulacak. Bunun farkındayım, buna engel oluyorum. Buna farkında olarak denerse bu onun düşünceleri önünüze görünmez camdan bir set çektiğinizi düşünün. O olumsuz sözcüklerin çarpıp, o cama çarpıp yok olduğunu düşünün. Yani size ulaşmadığını. Bu farkındalıkla dinleyin. Aksi halde hep aynı, hayat boyunca hep aynı yerden vurulup dururuz. Çünkü kendimizi böyle etkilerle kabullenme, işte razı olma, olumsuz olana kaderden sayma gibi gerekçelerle olumsuzluklara açık bir hedef haline getiririz. Yine konuşmalarımızda pozitif geri bildirim önemli. Geri bildirim önemli. Geri bildirimi pozitif bir şekilde yapabilmek. Eğer bir insana daha iyisini yapabileceğinizi söylediğinizde o da potansiyelini zorlayarak onu daha iyi yapmaya çalışacaktır. Tam tersi de mümkün. Bir şey yapmış, özellikle çocuklarda, gençlerde daha önemli. Onu yeterince takdir etmezseniz veya tam tersine alay ederseniz potansiyeli olduğu halde onun daha iyisini gerçekleştiremeyecektir. Ya da bir yönetici potansiyeline inandığı bir çalışanını ekstra bir görev verip, yeni görev verip ondan beklentisini yükseltirse nedir? Çalışan da buna karşılık kendini geliştirerek o beklentiyi yerine getirmeye çalışacaktır. Öğrencilerde de aynı şekilde. Öğrencinizden bir beklentiniz olursa o bu beklentiyi eğer potansiyeli doğrultusunda bu beklentiyi vermeye çalışacaktır. Çocukları her eleştirdiğimizde sadece eleştirirken bilinçli olmak lazım. Her eleştirdiğimizde bize olan sevgilerini, güvenlerini, kendilerine olan güvenlerini de kaybederler. Yani onları yargıladığımızda kendilerine yabancılaşabilirler. Onların kişiliğini değil davranışı hedef alarak eleştirmeliyiz. Sen işte şöyle, sen başarısızsın, sen tembelsin, sen işte dağınıksın. Nedir? Kişiliği hedef alıyor, kişiliği saldırıya uğruyor. Nedir? Bunda bir savunma mekanizmasıyla karşılık verebilir veya bunu içselleştirir. Nedir? Özgüvenini, özdeğerini düşürür.
Bunun yerine egosu gelişir. Yani diğer insanlar bana kötülük yapıyor. Bu yüzden ben sadece kendime önem vermeliyim. <clears throat> Bencilleşmesine yol açarız. Çocuğun yani eleştirirken kişiliğini değil sadece yaptığı davranışı eleştirelim. Buna dikkat edelim. Aslında bu yetişkinlerde de aynıdır. Aksi takdirde savunma mekanizmalarını harekete geçirmiş oluruz. Bugünkü programın da burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalınız.